Değerli anneler, değerli babalar, sevgili çocuklar. Değer Partisi'nin eğitim politikasında artık hiçbir öğrencimiz okulda aç kalmayacak. Neden mi? Çünkü Değer Partisi olarak on altı milyon öğrencimize bir öğün ücretsiz yemek vereceğiz. Kaynağı mı? Kaynağını nasıl sağlayacaksınız diye sorabilirsiniz. Onu da hazırladık. Bir, T R T payından bir kısmını eğitime aktaracağız. Gereksiz teşviklerin bir kısmını kısıp eğitime aktaracağız. Şatafatlı makam araçlarının bir kısmını iptal edip eğitime aktaracağız ve en önemlisi tasarruf yapacağız kamuda, eğitime aktaracağız. Böylelikle hiçbir ek vergi yükü olmadan on altı milyon çocuğumuz okulda tok bir şekilde eğitimine devam edecek.